PITHUMOR Eksi Futbol'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Galatasaray'ın Rize'yi beş sıfır yendiği, Rizespor'u beş sıfır yendiği maçı yorumlayacağım. Ee, geri kalan zamanda da işte kısa bir Fener Beşik, Fener ve Beşiktaş'ın maçlarını ve Trabzon'u maçlarını konuşacağız. Ee, yani Galatasaray Rize'yi konuşmak için oturdum lakin yani bilmiyorum ama çok da konuşasım gelmedi çünkü ne konuşalım? Ya bu maçın konuşulacak pek bir şey yok. Yani şöyle bir bakıyorum ama ya çok taktik teknik bunlar konuşulur. İşte oyuncuların durumları konuşulur. Maç içindeki dakikalar neler olduğu konuşulur. İşte Okan Buruk'un işte teknikleri konuşulur falan filan fişmekan. Lakin ama ve lakin sonunda şu konuşulur. Şu kadro, Galatasaray'ın kadrosu, bu kadro ve Rizespor'un kadrosu yani yan yana dahi konulamayacak. Yani bu klasik işte abi tabii ki de Anadolu Kulübü iştenin kadrosu, değeri vesairesiyle Galatasaray'ın ölç- ölçülemez değil. Yani Anadolu kulüpleri bu yıl geçen yıldan da fecaat oldukları için bu yıl ben yüz puanı ki daha az maç olmasına rağmen yüz puanı Galatasaray'ın net bir şekilde yine geçeceğini düşünüyorum. Çünkü yani şöyle de şöyle diyeyim, biraz abartarak söyleyeyim. Muslera'yı çıkarsak bu maçtan Galatasaray üç iki kazanırdı. Bu maçta Muslera olmasa Galatasaray beş sıfır değil üç iki kazanırdı. Yani topu RİZESPOR elli metre altmış metre sürecek oyuncusu yok. RİZESPOR için söylemiyorum. Hatayspor için de söylüyorum. Adana Demir için de söylüyorum. Diğer bütün Anadolu takımları için söylüyorum. Yani o kadar alt seviyedeler ki dünkü, evvelsi günkü Deadline'den yayınımı izleyenler bilirler ya da izlemek izleyebilirsiniz orada. Hani P T T kulübünü al, RİZESPOR yerine koy, Galatasaray yine beş sıfır yener. dört sıfır değil beş sıfır yener. altı sıfır değil yine beş sıfır yener. Çünkü farkı yok. Yani o kadar bir de bir sürü yabancı almış. Yani bu yabancılar niye alınıyor o zaman abi? Bu yabancı oyuncuları niye alıyorsun sen? Madem oynatmayacaksın. Ya na, madem kötü oynayacaklar. Türk oynat. Bir de utanmadan yani bu kadar yabancı oyuncu oynatıyorlar. Yani bu yüzden bir yabancı oyuncu oynatıyorsun hoca. İlhan Pal, Palut bu yüzden mi bu kadar yabancı oyuncu aldırdın? Altyapıdan oyuncuları çıkar oynat. Yine beş sıfır yenilirsin. Bu ligin acil bir şekilde acil bir şekilde on iki takıma düşürülmesi lazım. on altı falan da değil. Son altı takımın da dört takımın da kendi arasında bir playoff yapması lazım. Yani çünkü Bir de Anadolu takımları hani işte bize değer verilmiyor. Beyin Spor bize para vermiyor. Şöyle böyle. Abi sizin neyinize para verelim ya? Beyin Spor sizin neyinize para versin? Bunu sadece Galatasaray beş sıfır yendiği için söylemiyorum arkadaşlar. Yani Fenerbahçe için de aynı şeyi söyleyeceğim. Beşiktaş için de aynı şey. Trabzon için de aynı şeyi söyleyeceğim. Anadolu kulüpleri paraları ne yapıyor bilmiyorum. Ama kulübe harcamadıkları kesin. Ya da o transfere harcamadıkları diyeyim. Kulübe harcıyorlardır bir şey diyemem ama yani transfere harcamadıkları kesin. Ben yılların Süper Lig izleyicisiyim. Her yıl Anadolu kulüplerinin bu kadar geriye gittiğini görmek beni rahatsız ediyor ya. Yani şu kadroyu kurarken utanmıyor mu insan? İlhan Palut şu kadroyu onaylarken utanmıyor mu ya? Yani Galatasaray'da Osimhen denen bir adam var. Tek başına çıksın. Hani maksimum bir sıfır falan yenilir, ben sana söyleyeyim. Topu alıp elli metre sürecek adamları yok. Diyorsun ki Galatasaray Osimhen'li, Mertens'li, Burak, Barış Alper'li, Kaan Ayhan'lı, işte Muslera'lı Galatasaray'ı yenecek. Nasıl yenecek abi? elli maç yapsın bir tanesine belki berabere kalır. Yani Rizespor'la Galatasaray elli tane maç yapsın, Rizespor bir tanesine belki berabere kalır. Yani o yüzden bu ligin Anadolu maçlarını konuşmanın anlamı yok. Ben haftaya da söylüyorum. Yani Antep'li iç sahada maç yapacak Galatasaray on yedisinde. Yine yenecek. Fener maçını geç. Ondan sonraki hafta Alanya ile yapacak. Yine yenecek. Fenerbahçe yarın Kasımpaşa'yı bu akşam Kasımpaşa'yı yenecek. Yani Anadolu kulüplerinin durumu ferfeciat. Bunun için artık şu takımların lütfen lütfen düşürülmesi lazım. Ya da play-out'un getirilmesi lazım. Çünkü Anadolu kulüpleri çok rahat takılıyorlar. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Ee, şurada iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört puan durumu. Çok güzel bir şey göstereceğim size. Nereden gösterebilirim? Maç kulüpte şimdi bir sürü şey isteyecek. Neyse istemedim. Seninle hiç uğraşamayacağım ya. Heh, şu. Heh, okey. Geçen yıl yirmi takım varmış arkadaşlar. yirmi takım varmış. Sadece dört takım Avrupa'ya gidebilecekti. Ve dört takım da düşecekti. Geçen yıl değil mi bu? Evet. yüz iki puan, tamam. Ve daha lig başlar başlamaz İstanbulspor'un düşeceği kesinleşti. Daha lig başlar başlamaz. Geriye kaldı düşecek üç takım. Bu, bu arada o kadar fazla boş takım var ki hiçbir işe yaramayan, ne Avrupa'ya oynayabilen ne düşmeye oynayabilen. Bütün maçlar, özellikle Anadolu kulüplerinin kendi arasında yapıldığı maçları izlemeye hani para versen izlenmeyecek seviyedeydi. Ve bu Anadolu kulübü taraftarları diyor ki bizim takımlar, takımlarımıza değer verilmiyor. Ya senin takımın ne transfer yaptı değer verilsin? Ya sen hesap mı sordun? Antalyaspor taraftarı başkanından hesap sordu mu ya? Antep kulübü taraftarı başkanından hesap sordu mu? Hocasından hesap sordu mu? Biz niye böyle oyun oynuyoruz diye.
yirmi takım olduğu için geçen yıl lig izlenmez haldeydi ve yüz iki puanla şampiyon oldu bir takım. Bir takım doksan dokuz yaptı. Yani ve çıkıp T F F Başkanı da diyor ki işte öyle burası Dingo'nun ağrı değil, yüz puanlar doksan dokuz puanlar. Abi yüz puanlar doksan dokuz puanlar daha olmaya devam eder. Ben sana söyleyeyim, siz dua edin yüz puan olmuş ha. Dua edin maçlar böyle dört sıfır beş sıfır da kalıyor. Hani biz böyle Galatasaray Bayern Münih gibi takılmıyor. Fener Bayern Münih gibi takılmıyor. Yani Galatasaray Bayern Münih gibi takılsa dün Rize on tane falan atardı. Hani maçtan küstürürdü oyuncuları. Bir takılması lazım bence bundan sonra da. Yani çünkü hani geçen yıldan açtım şu kadroyu. Hani şu bu ligin şu ligin izah edecek bir tarafı yok arkadaşlar. Bu kadar takım çok fazla. Bu yıl evet takım sayısı daha az ama yine de fazla. Yani on dokuz takım yine çok fazla. Yani buradaki takımların yarısından fazlası gerçekten gereksiz ya. Bu ligin acil bir şekilde on iki takıma düşürülüp bütün gereksiz takımlar alt lige atılması lazım. Yani bugün Rizespor'u P T T birinci lige koy sırıtmaz ya. Borç takımın, sahipsiz takımın dört büyükler beş büyükler dışında sahipsiz takımın bu lige girmemesi lazım. Göztepe, Kasımpaşa, Başakşehir, ee, Karagümrük dışındaki takımların bu ligde olmaması lazım. Olmuyor abi, olmuyor. Rizespor'un bu kadrosu bana kim açıklayacak ya? E, Rizesporlular hiç mi hesap sormuyorsunuz arkadaşlar? Yapmayın etmeyin ya. E, şu kadroyu kim açıklayabilir ya? Merak ediyorum Rizespor transferde kaç para harcamış? Ya çok merak ediyorum. Yani bunu Galatasaray beş sıfır yendiği için söylemiyorum. Gerçekten o kadar kötü durumda ki lig hani izlenmiyor artık. Yani otuz sekiz buçuk milyon euroluk kadro gerçekten bu mu? Yani otuz sekiz buçuk milyon liralık kadroyla bu nasıl oynatılıyor? Bu kadro nasıl kuruluyor? Harbiden helal olsun. Kaç transfer yapmış? Total yazıyor mu? Bu aldıkları mı? Şaka mı bu? Kiralıktan dönenler mi yazmış? Yani bir, iki, üç, dört, yani buraya kadar on tane transfer yapmış. Yani on tane transferle hoca on tane transferle şu kadroyu mu kurdun? kırk milyonluk kadrodan bunu mu çıkarttın?
Yani İsveç Ligi takımları gelsin tokatlar geçer, ben sana söyleyeyim. İsveç Ligi sekizincisi gelsin bu Rizespor tokatlar geçer. kırk milyondan da azdır onların değeri. E kırk milyona kurulacak kadro buysa gerçekten izlemeyelim ligi. Akşam Kasımpaşa Fener maçı var. Yani, yani onu da izleyeceğiz. Ya bu ligdeki ki Kasımpaşa'yı ben severim. Bana göre hani bir tık bunların üstünde bir kadrosu var. Bir tık bunların üstünde bir hocası var ama yine de genel olarak beş altı tane çok ekstra gerçekten bu ligde asla olmaması, hatta birinci lig için bile düşünülmesi gereken takımın bu ligde işi yok. İstanbulspor yine gelecek gibi duruyor şimdiden yani. Hani inşallah gelmez yani. Hani keşke almasalar. Çünkü İstanbulspor geleceği gibi yine düşecek. Yani artık bu ligin bu sayısının düşürülmesi lazım. Yani lig için çok konuştuk ama Galatasaray'ın başarısını konuşalım. Ee, on dakika. Ee, yani Osimhen denen bir adam alındı. Evvelsi gün yine işte transferin son günü voley falan izliyorum. Enspor izliyorum. Yağız Sabuncuoğlu'nu vesaire izliyorum. Yani Beşiktaş Fenerbahçe transferin en iyi takımı dediler. Yani tamam abi. Tamam, eksiksiz kadro tamam. Sezon sonunda görüşürüz. Yani Osimhen denen bir adam aldı Galatasaray. Galatasaray almasaydı, yani Galatasaray'a düşmemiş olsaydı bu adam Paris Saint-Germain'in as forvetiydi. United alsaydı çok iyi transfer edeceğimiz bir adamı Galatasaray aldı. Ve ama ne hikmetse transferin en iyisi Fenerbahçe'ymiş. Ya da Beşiktaş'mış. Yani bir tane düzgün yedi olmayan Beşiktaş transferden en iyi takımıymış. Yani tamam abi yani. iki yıldan beri deniyor bunlar. iki yıldan beri taraftarı da, Galatasaray taraftarı da, Türk medyası da Galatasaray yerin dibine sokuyor ama Galatasaray şampiyon oldu. Ben anlamıyorum yani. Bu adamlar yorum yapmaya devam ediyor. Li- yine ligin sonunda Galatasaray şampiyon olursa ne diyecekler onu çok merak ediyorum. Veya Osimhen'i alan takıma, hocaya e, ya da işte teknik ekibe, e, yönetim ekibine başarısız diyenler ne diyecekler çok merak ediyorum. Yani çünkü bu ülkede yalanın suçu yok. İstediğin kadar salla, istediğin kadar bir şeyleri söyle. Doğru değilse kimse bir şey yapmadığı için e, sallayabiliyorsun ama şampiyon olduktan sonra ne diyecekler merak ediyorum. Yani ben dün basa basa söyledim. Bu kadro inanılmaz ağır bir kadro, ligin de şampiyonu bana göre. Fenerbahçe altıncı hafta Galatasaray'ı yenmediği halde Galatasaray şampiyonluğu kutlar altıncı haftada. Bu kadar net söyleyeyim. Ki ben Galatasaraylı değilim. Ama futbol izleyicisiyim ve futbolu biliyorum. Ve ligi izlemenin gereği olduğunu düşünmüyorum Anadolu maçlarında özellikle. Ki Galatasaray Fener'i yenerse hiç izlemenin gereği olmaz. Beşiktaş'ın zaten şansı sıfır. Ya önce bir hani önce bir Beşiktaş gitsin, Immobile yedek kalsın, öyle konuşsun. Immobile sakatlandığı zaman oynayacak düzgün adam yok. Cenk bile yok. Yani Cenk bile diyorum yani.
Tabii ki de geçen yıldan başarılı olur. Tabii ki de yüksek puanlar alırlar. Avrupa'da belli yere kadar belki gelirler ama ligde imkanı yok Galatasaray'ı herhangi bir takım geçmesinin. Tek Fenerbahçe'nin bir şansı var. O da altıncı hafta yenmekle ve biraz psikolojik üstünlüğü kendine almakla olur. Onun dışında imkanı yok. Ee, şimdi diyeceklerim bu kadar. Yani biraz ağır konuştum ama hani çok da taktik teknik konuşmadım çünkü ne gerek var yani. Rizespor'a karşı ne taktiği konuşacaksın. Ee, ama durum böyle. Galatasaray'ın bariz üstünlüğüne devam ediyor. Ta ki altıncı haftaya kadar. altıncı hafta göreceğiz. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.